Selamlar herkese. Şimdi çok sorulduğu için Ethereum analizini ve Ethereum'un fiyat hareketlerini konuşacağız bu videoda sevgili arkadaşlar. Bir de bir de Ethereum'un uzun vadede ne olur, nereye kadar gider onun hakkında da yorumlar yapmaya çalışacağız. Sevgili arkadaşlar, öncelikle bakın, daha yüz dolardan iki yüz dolardan Ethereum alan arkadaşlar için bu videoyu çekmiyorum. Bu video kısa vadede, orta vadede ve uzun vadede yatırım yapan işte yeni kriptoya giren arkadaşlar için çekiyorum. Bilginiz olsun. Şimdi Ethereum'da beklediğimiz fiyat analizi daha bin dolardan bu yana ben sizlere hep Ethereum aldığımı söylemiştim. Hatta bin dolardan aldım, iki bin beş yüzden aldım, üç bin dolardan bile Ethereum aldığımı Telegram kanalında özellikle elli defa söyledim. Profildeki linkten Telegram kanalından veyahut da açıklamalardaki linkten Telegram kanalından bakabilirsiniz. Ondan sonra uzun vadede de Ethereum biriktirdiğimi söyledim. Çünkü bana daha cazip gelen, bana daha çok para kazandıran ve bana daha çok değerini koruyan hiçbir parite görmedim Ethereum'un. Yani keza akabinde Ethereum karşısında kendini yenileyebilen bir para birimi dijitalde göremediğim için Ethereum'da tercih ediyorum. Tercih etmeye de devam ediyorum. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki hocam ben işte Ethereum aldım bin dolardan nereden satmalıyım veyahut da boğada ne kadar olur? Sevgili arkadaşlar, Ethereum E T F'ler onaylandığında e, farkındaysanız Ethereum E T F'ler onaylandığında piyasaya yüksek bir derecede böyle işte faydası olmadı. Ethereum'un faydası olmadı. Çünkü fiyatı doğru düzgün ne yükseltti ne düşürdü veyahut da ne bir yere götürdü. Çünkü gördüğünüz üzere Ethereum işte fiyatı kendi yerinde tekrardan saymaya devam etti. Keza bunun yanında Ethereum'un işte fiyat hareketlerine de baktığımız zaman ben boğada Ethereum'un şöyle bir dört bin dolar, beş bin dolar hatta altı bin dolarlara kadar yükselebileceğini düşünüyorum. Bu benim kendi fikrim, kendi görüşümdür. Yatırım tavsiyesi içermez, bilginiz olsun. Lütfen sizler de ona göre analizinizi yapın. Boğada ben bir beş bin altı bin doları bekliyorum. Ama ve lakin tabii e, hiç kimse altcoin'lerin veyahut da Bitcoin'in nereye gideceğini bilemez. Ama uzun vadede bize gösterilen veriler bunu gösteriyor. Bu benim kendi fikrimdir. Ha bana derseniz ki hocam Ethereum'un işte alım yerleri neresidir? Arkadaşlar benim için iki bin beş yüz doların altında her zaman Ethereum düşük bir seviyededir. Hani iki bin beş yüzden alsanız bile beş K'da satsanız en azından iki x yapmış oluyorsunuz. Özellikle büyük bakiyeler için bence güzel bir, yani düşünsenize adam işte üç yüz bin dolar parası var. altı yüz bin dolar yapıyor. Allah bin bir bereket versin. İşte bin dolar olan adam gidip bin dolarlık Ethereum alıyorsa iki bin beş yüz dolardan işte beş bin dolar olduğunda evet iki bin dolar oluyor. bin doları iki x yapmış oluyor. Fazla bir şey kazanmıyor ama sonuçta başarı oranı kendini gösteriyor. Tabii üç yüz bin dolar olan adam işte iki x yaptığında altı yüz bin dolar oluyor. Adam üç yüz bin dolar para kazanıyor. Akabinde tabii bu adam daha karlı oluyor ama işte onun da başarı oranı o kadar. Yani arkadaşlar kümülatif kazanmak için düşünmeniz lazım. Ona göre de yatırım yapmanız lazım. Riskinizi de ona göre yönetmeniz lazım. Ha ben her zaman topluyorum Ethereum'u. Hatta Beni bilen arkadaşlar bilir. dört yüzden, beş yüzden, binden, iki binden, iki bin beş yüzden bile Ethereum aldığımı bilen arkadaşlar var. Hala da alımlarıma devam ediyorum. Ama benim için cazip gelen fiyat yerleri yani şu an bakılırsa şöyle bir alt bölgelerde işte iki bin üç yüz elli dolarlara kadar düşüşlerimi bekleyebilirim. Ondan sonra şu altı işte iki bin, bin sekiz yüz dolarlar benim için çok güzel yerlerdir. Hangi fırsat gelirse buradan yapıştırırım, hiç korkmam. Gelmezse de beklerim. Sevgili arkadaşlar, Ethereum için analizlerimiz bunlardır. Ha, daha fazla yeni altcoin'leri veyahut da e, Bitcoin analizini bekliyorsanız lütfen videoları, videoyu beğenmeyi, yorumda atmayı unutmayın. Ee, uzun vadede beklediğiniz altcoin projeleri varsa yorumlara yazabilirsiniz. Sevgili dostlar, bu videoda tekrardan diyorum, anlattığım şey yatırım tavsiyesidir. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir. Lütfen sizler de ona göre araştırmanızı yapıp tekrardan yeni yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Esen.